YouTuber Turbo Tobur Selami yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün skibidi toilet altmış dokuzun part biri çıktı. Videomuzu hemen başlatıyorum kankalarım. Çok heyecanlıyım. Önce hızlı bir şekilde izleyeceğiz videomuzu. Ondan sonra yavaş bir şekilde izleyip detaylarına bakacağız. Ne oluyor abi? Biz en son aşağı kata inmiştik. Bir tane skibidi toilet bize direkt saldırmaya başladı. Hop. Güzel. Elimize gürz ne zaman geçti? Gürzümüz var abi elimizde. Hop, onu da kafasına vurduk. Çok güzel. Diğerini de delirttik. Şu an skibidi tuvaletleri döve döve ilerliyoruz mükemmel bir şekilde. Aha, arkada iki tane daha skibidi tuvaletin kafası çıktı. Hadi bakalım, ilerliyoruz. Bütün skibidi tuvaletler yanıyor. Orada fırın mı var? Aç abicim kapıyı. Bayağı skibidi tuvaletlerin iğnine indik. Değişik değişik skibidi tuvaletler var etrafta. Şu an dans ede ede iniyoruz ama hepimiz kameramanız ve küçük kameramanlarız. Onun için yani çok bir şey yapamayabiliriz. Dev kapı. Ne var bunun arkasında? Birinin kafasını kopartmışlar. Bu ne be? Hayır hayır. Bir tane skibidi tuvalet kameramanın vücudunu ele geçirmiş. Oh be. Abi bunu öldürmemiz gerekiyor. Çok güzel. Alt ettik onu. Arkadan bütün skibidi tuvaletler saldırmaya başladı. Ama kapıyı kapattık, çok güzel. Çok az kişiyiz yani, gitgide azalıyor sayımız. yedi sekiz kişi falan kaldık. Umarım güzel bir şekilde devam edebiliriz. Abi dans etmeyin. Bak dans ettiğiniz zaman dayak yiyoruz. Bak duvar patladı. İkisi öldü. Kaldık beş kişi. Koş abi, koş koş koş. Şu an amacımız ne, tam olarak nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum ama. Hayır dur diyor, onlar gelsin diyor. Gerçi onlar yetişemeyecek. Maalesef kapıyı kapattık ve diğer kameramanlar dışarıda kaldı. Öldüler. Şu an beş kişi kaldık sadece. Sen ne yaptın diye adamı dövüyoruz. Duvara yumruk attık. Çünkü diğer iki kameramanı orada bıraktık. Bunun yüzünden hem de. Şu an tam olarak beş kişiyiz. Başka kimse kalmadı. Bayağı güzeldi. Şimdi detayları inceleme zamanı arkadaşlar. Hemen baştan oynatıyorum. Skibidi tuvaletlerin sesleri geliyor. Bir tane skibidi tuvalet, Hydra skibidi tuvalet olması lazım. Hydra değil de pardon, Spider skibidi tuvalet bu.
Bunu çok fena bir şekilde pataklıyoruz. Gürz nereden çıktı hiçbir fikrim yok. Yerde iskelet var bu arada. Ve insan iskeleti. Bak burada da insan iskeleti var. Bu da ne demek oluyor? Daha önce buraya insanlar girmiş. Yani insanlar yaşıyordu. Bu evren sadece kameramanların, speakermenlerin ve skibidi tuvaletlerin evreni değil. Bu evrende normal insanlar da yaşıyordu. Ama ölmüşler. Acaba yaşayan normal insan kaldı mı dünyada şu an bu evrende, skibidi toilet evreninde bilmiyoruz. Bayağı bütün skibidi tuvaletleri ele geçirmişiz. Tam bak bu sırada arkada iki tane skibidi toilet bize doğru bakıyor. Keşke onlara da vursaydık. Buralara tutsak edilmiş nedense skibidi tuvaletler. Bir tanesi yanıyor burada. Bir tanesi delirmiş bir şekilde titriyor. Aç abi kapıyı bak. Şurada bir tane daha iskelet var. Dediğim gibi burada daha önce insanlar vardı ama ölmüşler. Kapıyı açıyoruz makinemiz sayesinde. Burada da iskelet kafalı skibidi tuvaletler var. Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Tuvaletler insanları ele geçirip kafalarını kendi kafalarına takmış olabilirler mi? Çünkü bu normal insan iskeleti, insan kafatası bu. Abi şu dansınızı etmeyin bak. Ne zaman dans etseniz dayak yiyoruz ya. Mükemmel bir mekana girdik. Ama arkadan saldıracaklar. Bazı kameramanlar çok geride kaldı. Keşke toplu olarak gitsek, böylece ölmezlerdi. Bir tane skibidi tuvalet kameramanın vücudunu ele geçirip kafasını fırlatıyor. Ve başka bir kameramanı daha öldürüyor. Zaten sayımız çok az. Yani kimsenin ölmemesi gerekirken takır takır bütün herkes ölmeye başlıyor arkadaşlar. Abi bize dövmeye başlıyor. Kafasına gürzle geçildik. Bizi delirtmeye çalışıyor ama kafasını yine vurduk. Ve şu anda öldürdük skibidi tuvaleti. Vücudu normal insan vücudu değil. Gördüğünüz gibi Terminator vücudu gibi. Bu da ne demek oluyor? Şu an kameramanın vücudunda ya skibidi tuvalet. Yani kameramanlar gerçek insan değil. İnsanların oluşturduğu robotlar olabilir. Şurada bir tane daha insan iskeleti var. İnsanlar sırf skibidi tuvaletleri yenmek için kameramanları oluşturmuş olabilir. Bir sürü skibidi tuvalet gelecekken kapıyı kapattı. Bu kankamız, şurada görmüş olduğunuz kameraman kankamız. Siz çok geride kaldınız. Neden o kadar geride kaldınız acaba? Hadi gelin abi. Bak orada neyi bekliyorsunuz? Bekledikleri için ölüyorlar şimdi patlama olunca. Bir de dans ediyorlar. Gerçekten çok saçma yani. Acayip bir skibidi tuvalet vardı orada. Korkunç şapkalı.
Koşun koşun koşun. Geride iki tane kameramanımız geride kaldı. Burası çok önemli. Çok sıkıntı bir kısım. Elimizde bir kart var. Birkaç bölüm önce şu kartı görmüştük arkadaşlar. Nerede? Heh. Şu elindeki kartı görmüştük. Ben demiştim ki bu telefon ama siz kart olduğunu söylemiştiniz. Ve gerçekten de bir kartmış kendisi. Bu kart sayesinde kapıları açabiliyoruz. Bize bu kartı DaFuq Boom vermişti. Yani DaFuq Boom iyi biri. DaFuq Boom bizim içeri girmemizi istiyordu. Bu kartı bize verdi. İçeri daha rahat girebilelim diye. Ama biz de diyoruz ki kankacım dur. İki tane adamımız geliyor. Kapıyı kapatma diyoruz. Ama arkalarından da Skibidi Toilet kovaladığı için Speakerman kapıyı kapatmayı tercih ediyor. Ve biz de onu dövmeyi tercih ediyoruz. Çünkü çok saçma hareket ettin kardeşim. Al bu yumruğu hak ettin. Yalnız biz o kadar güçlüyüz ki zaten vücudumuzu görmüştünüz. Terminator gibi vücudumuz vardı. Vücudumuz demirden olduğu için duvara yumruk attığımız gibi duvarı kırdık arkadaşlar. Bak tiplere bak, bize bakıyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Neye bakıyorsunuz kardeşim? Ve evet, Skibidi Toilet altmış dokuzuncu bölümün part biri bu şekildeydi. Kendi teorilerimi söyledim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz teori videolarının devamı gelmesi için videoya bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka Selami videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.